Serkan Özdemir, Yatağan'ın köyündenim. Hayvan üreticisiyim. Memnunuz. Hijyenik ortamda kesim yapılıyor. Hayvanımızı istediğimiz zaman getiriyoruz. Gece 24 saat yani kesiliyor. Etimiz de soğuk havada bekliyor. İstediğimiz zaman alıp gidebiliyoruz veya kendileri getiriyor. Yani Büyükşehir'den Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan.
Ben Onur Durmuş, Muğla'nın Yatağan ilçesinde köyde oturuyorum. 29 yaşındayım, genç üreticiyim. Muğla'mızda böyle bir mezba olması bizleri gururlandırıyor. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle hijyenik bir ortamda etlerimiz kesiliyor. İstediğimiz zaman etimizi alabiliyoruz. Hayvanlarımızı akşamdan getiriyoruz. Güvenlik sistemiyle güvenli bir şekilde burada muhafaza ediliyor.
İsmim Onur Güven. Muğla Büyükşehir Belediyesi Menteşe Mezbaha Tesisinde veteriner hekim olarak görev yapmaktayım. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak ISO 22000 kalite belgelerine sahip mezbaha tesislerimizde faaliyete başladığımız günden itibaren uluslararası hijyenik standartlarda kesilen 253.359 adet hayvandan ürettiğimiz 44 milyon 116 bin 927 kilogram sağlıklı kırmızı et ile hem ilimiz hem de ülkemiz gıda sektörüne büyük oranda katkı sağlamış bulunmaktayız. Gerekli mesleki yeterlilik belgelerine sahip personelimiz, 7 adet frigoriferik et taşıma aracımız ve kapalı atık taşıma araçlarımız ile halkımıza hizmet ettiğimiz modern mezbaha tesislerimizin kalite standartlarını her yıl yaptığımız modernizasyonlarla arttırmaktayız. Atıkları bertaraf ederken kullandığımız çevreci yöntemler ve güneş enerji santralimiz sayesinde çevre dostu bir üretim tarzını benimsemekteyiz. Üreticimizin hayvanlarını kesildikten sonra sektöre kazandırırken vatandaşlarımızın hayvanlarını uygun fiyatta ve hijyenik şartlarda kestikten sonra 24 saat boyunca ücretsiz olarak muhafaza edebiliyoruz. Çiftlikten sofraya güvenli gıda mottosuyla çıktığımız bu yolda kaliteli kırmızı eti vatandaşımızın kapısına soğuk zincir kırılmadan soğuk hava araçlarımızla götürüyoruz. Ahmet Başkanımızın desteğiyle vatandaşımıza en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.